Ter.
Yalan mı?
Sen ne adi bir herifsin ya.
Hayır, bir dinle.
Ben Kaya'nın bebeğini taşıyorum.
Bana yalan mı söyledin?
Oğlum kimden kaçıyor?
Bilmiyorum.
Bora'nın yerini söylemen karşılığında Cihan'a tek tek anlatırım.
Bırak beni.
O çocuk bana baba dedi. Ben onu korumak zorundayım.
Hiç kimseyi öldür.
Bora'nın ölümü hala sis perdesiyle çevrili. Kaza mıydı gerçekten? Yoksa bu işin arkasında planlı bir kötülük mü var? Bu sorularla bölüme başlıyoruz ama şunu söyleyeyim. Cevaplar bu sefer hiç iç açıcı değil. Birileri Boran'ı gerçekten susturmak mı istedi? Ne dersiniz? Cihan ve Alya cephesinde ise beklenmedik bir yakınlaşma yaşanıyor. Bölüm boyunca ikilinin arasındaki elektrik giderek artıyor ve sonunda duygular su yüzüne çıkıyor. Bu aşk hem onları hem de etraflarındaki herkesi etkileyebilir. Özellikle Fikriye'nin bu duruma nasıl tepki vereceği merak konusu.